Evet arkadaşlar, bugün Cars üç Driven to Win'deki Mack arabasının şapkalarını yer, yerlerini göstereceğim. İlk Mack şapkasına doğru yol alıyorum. Evet. Rampadan çıktım. Buraya gelip böyle ilk Mack şapkamızı alıyoruz.
Hey, that's all the hats I've lost. The official said I can't race till I find them all. Something about being hazards on the track. Care to help me out?
Şimdi ikinci Mack şapkasına yerini göstereceğim.
Oh man, this just keeps getting better.
Yeşil çubuğun üstüne çıkıp yeşil çubuğun üstüne çıkınca di-, drift yapıyorsunuz. Üstüne çıkamadım bir türlü. Şimdi çıktım. Yuvarlağa basılı tutuyorum ve Mack şapkasını, ikinci Mack şapkasını alıyorum.
Nothing like getting your tires dirty. That one's for you.
Hey, there's one. Nice.
Şuradaki ikinci Mack şapkasını, üçüncü Mack şapkasını almaya çalışacağım yeniden.
Not my best moment.
O, o zaman ben başka bir Mack şapkasının yerini göstereyim. Onu yapana kadar. Hiç turbo kullanmadan rampadan çıkıyorsunuz ve ikincisini, üçüncüsünü de alıyorsunuz.
I wonder where that one went.
Dördüncüye doğru ilerliyorum. Burada tek turbo kullanacağım.
Oh yeah!
Kullandım ve altına girdim.
No, I can do better than that.
Evet. Orada görüyorsunuz, üstünde duruyor. Kutu gibi şeyi. Kaçırdım. Ne? Bu sefer olacağına inanıyorum.
Not my best moment.
Evet. Dördüncü Mac şapkasını da alamadım yine.
Just a minor setback.
Yine tostladım. Turbo biriktirmem gerek. Geri geri gidince hızlı turbo biriktirdiği için geri geri gidiyorum. Ben başka Mac şapkasının yerine gideceğim şu anda.
Let's try this again.
Şuradakini göstereyim. Kulübenin içindekini. Turboya basarak dedim. Ar- arkaya düştüm. Şimdi alacağım. Dördüncüsünü de aldım. Beşincisini göstereceğim. Şimdi. Beşinci şapkaya doğru ilerliyorum. Yeşil çubuğun üstünde
You know I should be better at that.
drift yapacaksınız. Böyle beşinci şapkayı da alıyoruz.
Just five hats to go.
Şimdi altıncı Mac şapkasına gidiyorum.
Altıncısını da aldım.
Find four more.
Yedinci, şimdi yedinciyi gösterebilmek için dört tur, dört turbom olması lazım. O yüzden turbo kutularının yanına gidiyorum. Hızlı, tur, hızlı turbo alabilmek için. Aldım. Şimdi yedincisini göstereceğim.
Not my best moment.
Bunun içine giriyoruz ve çiftli turboya basıyoruz. Yedincisiyle karşılaş, karşılaşıyoruz. Tabii ki.
Yeah, it's a gift.
Onu yapana kadar ben diğer başka bir Mac şapkasının yanına gideyim. Karşı, karşıdaki yüksek yere.
Gotta love this view.
Şimdi yedinciyi almaya, yedinci Mac şapkasını almaya çalışacağım. Şuradakini. Aldım.
Only three hats left.
Yedinciyi de. Üç şapka kaldı. Onu da yapınca Mac zaten açılacak. Ben köprüdekini göstereyim onu. Köprü yolundakini.
Just a minor setback. Oh, hey, see ya.
Köprü yolu göster göstermeden önce diğer Mac şapkasının yerini göstereceğim. Çünkü oraya daha yakınım şu anda. Turbomun dört olması gerekli. Oldu. Yeniden o Mac şapkası, sekizinci Mac şapkayı, Mac şapkasını almaya gidiyorum. Gördüğünüz gibi. Ve onu da aldım. Sekizincisini de aldım.
Oh, things are getting crazy now.
Son iki Mac şapkası kaldı.
Now we're talking.
Köprüye çıkmayı yeniden deneyeceğim. Köprüdekini de göstereceğim. Köprüdekine. Şurada gördüğünüz gibi dokuzuncusu da. Onu alma için yeşil çubukta yine drift yapacağız. Arkadan geliyoruz. Turboya falan basmıyoruz hiç. Sadece zıplıyoruz oraya. Ve yuvarlağa basılı tutup dokuzuncusunu da alacağım şimdi.
Pitch it hard, break it loose.
Dokuzuncuyu da aldım.
I'm in.
Sonuncu Mac şapkası. O da buradaki Mac şapkası. Onu da ucunda kaçırdım. Almak üzereydim. Alamadım. Şimdi bir daha deneyeceğim. Sonra da Mac şapkasını açacağım. Mac'i açacağım. Ne kadar. Onun için turbo kullanmamız gerek diye düşünüyorum. Deminki gibi yapabilirsem olacak. Burada takılıyorum hep. Bura biraz zor geliyor. Yine alıyordum. Ucundan kaçtı. O evet. Onuncuyu da açtım arkadaşlar. Ve böylece Mac'i açmış oldum. Videoyu izlediğin, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın.